Hadi şöyle bir dalları olmuş bitmiş ya.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Bolu'ya gelerek il ve ilçe ziraat odası başkanlarıyla bir araya geldi. Ardından don olayından etkilenen Öğrenci Köyü'ndeki kiraz bahçelerinde incelemelerde bulunan Bayraktar, basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Yaşanan don olaylarının tarihin en büyük afetlerinden biri olduğunu ifade eden Bayraktar, Türkiye'de hava sıcaklıkları -15 hatta -20 derecelere kadar düştü. Ben bu yaşıma kadar böyle büyük bir afet görmedim. Bu olay tarihimizin en büyük afetlerinden biri olarak kayıtlara geçti dedi.
Türkiye'de eksi 15'leri, eksi 20'leri bulduk. Yani ben bu yaşa geldim böyle, bakın bu yaşa kadar böyle büyük bir afet görmedim. Bu tarihimizin en büyük afeti olarak bakın kayda geçti. Tarihimizin en büyük afetini yaşıyoruz. Ve 65 ilimizde bunu üzülerek ifade ediyorum, yaşadık. Şimdi tabii afetin hem boyutunu hem üretime verdiği zararı dikkate aldığımızda bazı ürünlerimizde belli ki üretim yeterli olmayacak. Bunların başında fındık geliyor. Bazı meyveler, sebzeler geliyor.
Üreticilerin üretime devam edebilmesi için desteklenmesi gerektiğini ifade eden Bayraktar, çiftçilerimiz bu sene ürettikleri ürünlerden para kazanamayacak. Bu net görünüyor. Şimdi ve her çiftçimiz aşağı yukarı bankalara borçlu. Çok farklı bankalara borçlu. Yani çiftçimiz diyor ki bizim bahçede kalmamız lazım. Bu ürünlere daha fazla bakım yapmamız lazım. Gerçekten bu zarar gören bahçeler daha fazla bakım istiyor, daha fazla masraf istiyor dedi.
Çiftçilerimiz bu sene ürettikleri ürünlerden para kazanamayacak. Bu net görünüyor. Şimdi ve her çiftçimiz aşağı yukarı bankalara borçlu. Çok farklı bankalara borçlu. Yani çiftçimiz diyor ki bizim bahçede kalmamız lazım. Bu ürünlere daha fazla bakım yapmamız lazım. Gerçekten bu zarar gören bahçeler daha fazla bakım istiyor. Daha fazla masraf istiyor. Yani başta gübre olmak üzere. Daha fazla gübrelemezsek bu bahçeleri toparlayamayız. Çünkü bazı yerlerde dallar yandı, bazı yerlerde gövdeler zarar gördü. Yani bu ne demektir? Önümüzdeki yıllarda da bazı bahçelerde meyve tutumu olmayacak demektir. İyi bakım yapamazsak önümüzdeki birkaç yılda bu bahçelerden ürün alamayız. Onun için üreticimiz bahçede kalmak istiyor ve diyor ki bana şu süreçte sahip çıkın, ben bahçemde kalayım ve üretime devam edeyim. Benim borçlarımı yapılandırın diyor haklı olarak. Ve biz de bunu tabii kendilerine ilettik. Hükümetimize ilettik ve bu borçların yapılandırmasını bekliyoruz. Bu önemli.
Tarımda genç nüfusun giderek azaldığını ifade eden Bayraktar, gençlerimizi tarımda tutamıyoruz. Yani 18-32 yaş arası gençlerimiz tarımda %5'e kadar düştü. Bu ne demektir? Artık gençler göç ediyorlar, asgari ücretle çalışıyorlar ama tarımda çalışmak istemiyorlar. Bunlara pozitif ayrımcılık yapalım dedi.
Dedim ki gençlerimizi tarımda tutamıyoruz. Yani 18-32 yaş arası gençlerimiz tarımda %5'e kadar düştü. Yani bunların oranı %5. Bu ne demektir? Artık gençler göç ediyorlar. Yani bunlar da asgari ücretle çalışıyorlar. Yani çok yüksek maaşlara falan bir yere gittikleri yok. Asgari ücret ama tarımda çalışmak istemiyorlar. Bunları tarımda tutamıyoruz. Bunlara pozitif ayrımcılık yapalım. Gençlerimizin sosyal güvenlik primleri devlet tarafından ödensin. Yani o 8-9 bin lira prim ödenirse bu çiftçilerimizi, genç çiftçilerimizi sahada tutabiliriz dedik. Onu da not ettiler. İnşallah orada bir gelişme yaşarız.
İklim değişikliğine de dikkat çeken Bayraktar, Türkiye'nin 2030 yılına kadar su fakiri ülke olacağını belirterek 2030 yılından sonra su kullanım miktarı çok düşeceği için bunun tedbirlerini almamız için çok zaman kalmadı. Şimdiden almamız lazım. Almazsak ne olur dedik.
Su fakiri ülke olacak. Akdeniz Havzası ve bu havzada bulunan ülkeler Türkiye'de başta olmak üzere su sıkıntısı çekecek. Kuraklık yaşayacak. Şu an 1300 metreküp olan su kullanma potansiyeli 1000 metreküpün altına düşecek. Bu ne demektir? Bu bazı yerlerde su isteyen bitkilerden vazgeçeceğiz demektir. Mecburuz buna. Çaremiz yok. Ama bununla ilgili tedbirlerin şimdiden alınması lazım. Burada önemli iki tane unsur var. Bir tanesi sulama randımanımız şu an %60'ların altında. Yani suyu kaynağından çiftçiye ulaştırıncaya kadar %40'ını kaybediyoruz. Burada tedbir almamız lazım. Bir kuraklık 2030 yılından sonra, ki bu arada da kuraklık devam edecek ama 2030 yılından sonra su kullanım miktarı çok düşeceği için bunun tedbirlerini çok zaman kalmadı önümüzde. Şimdiden almamız lazım. Alamazsak ne olur? Ülkenin gıda güvenliğini sağlayamayız.